Merhaba arkadaşlar. Bisiklete bakım yapacağız. Ne haber? Hadi o zaman bakımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bize lazım olanları göstereceğim şimdi. Şimdi. Burada yağımız var. Keyif, Coca-Cola, Ultra'ya. Burada kabımız var. Bu sıkacağımız. Bu kurbağacığımız, bu da pensemiz. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, görüyorsunuz. Bugün buna bakım yapacağız. Yağını değiştireceğiz. Yıkayacağız. Sonra çok güzel bir görüntü çıkaracağız. Başlıyoruz o zaman. Şu anda söktük arkadaşlar. Birazdan kovayı altına koyacağız ve yağ dökülecek. Okey. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kovayı altına koyacağız ve buradan yağ dökülecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağ akıyor.
Evet. Evet, bitti. Gördüğünüz gibi bu kadar yağ çıktı içinden. Şimdi yeni yağsını yükleyeceğiz. Güzelce bir yıkarız. Daha sonra sürüş. Bam bam. Arkadaşlar şimdi yağı dökeceğiz. Yağımızı döktük. Yeni yağ döklememiz için bisiklet ters çevireceğiz. Ben bisiklet ters çevirip geliyorum. Bam bam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bisiklet ters çevirdik ve şimdi yeni yağsını yükleyeceğiz. Bam bam. Evet arkadaşlar, yeni yağı yüklüyoruz. Şurada yağ yükleme yeri bizimkinin. Evet, yağı yükledik. Şimdi yıkayacağız ve sürüş bam bam. Evet arkadaşlar, şimdi ben bisikletimizi yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber bisikletimizi yapıyoruz. Ya Allah. Bismillah. Evet arkadaşlar, bisikletimizi yıkadık. Bam. Evet arkadaşlar, bisikletimize bunları takacağız. Gördüğünüz gibi bu pilli ışık. Bu korna. Bu arka için ışık. Evet arkadaşlar, bisikletimizi yıkadık. Başlıyoruz. Bunu buraya takacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu taktık. Şimdi bunu takacağız. Sen de orada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da taktık. Şimdi sıra bunda.
Evet arkadaşlar, mecburen bir sorundan dolayı bunu takamıyoruz. Normalde buraya takılıyor da takılmadı. Kusura bakmayın, böyle süreceğiz artık. Evet arkadaşlar, şimdi bu yokuşu çıkıyoruz. Çıkıyor. Bekleyin beni.